Alo. Ali Rahmet Fekeli'nin evine bağlar mısınız? Çok acil.
Buyurun.
Alo Nazire sen misin? Ben Doktor Sabahattin.
Buyurun doktor bey.
Fekeli verir misin?
Fekeli ağam şimdi çıktı evden.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, bir şey söylemedi.
Hanımım, ıhlamur yaptım sıcak sıcak için.
Sağ ol yavrum.
Heh. Onca saat yaş yerde yattınız, hasta olmayın. Tarçın da koydum.
Çok güzel kokuyor. Sağ ol. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ay hanımım siz nasıl düştünüz? Siz çok iyi at binersiniz.
Vallahi saniye Küheylan'ın önüne herhalde bir yılan falan çıktı, bilmiyorum. Ben de boş bulundum. Bir anda böyle uçtum havada, sonra yere çarptım. Kapkaranlık, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Görünmez kaza işte.
Herhalde yerde baygın kalmışım. Böyle bir uyandım ki belim bitmiş, bitmiş belim. Kas katı.
Ah hanımım, Allah sizi bize bağışladı ya. Peki bu doktor ne dedi? Beliniz için bir şey dedi mi?
Yok, hiçbir şey demedi. Bir ağrı kesici falan verdi. Ağrırsa için dedi ama. Yani çok şükür bir şeyim yok. İyiyim, iyiyim çok şükür.
İyi akşamlar Yaman Hanım.
Ali Rahmet. Fekeli.
Ben geçmiş olsun demeye geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi. Geç otur.
Seni merak ettim de geçmiş olsun demeye geldim.
Saniye. Fekeli geçmiş olsuna gelmiş. Yani bir kahve yap istersen.
Nasıl içersiniz kahvenizi?
İçmem, teşekkür ederim.
Sen nereden öğrendin?
Sen ata bindiğinde benim haberim olur Yaman Hanım. Sen attan düştüğünde haberim olmayacak mı benim? Neyse ki Allah'a şükür sağ salim bulmuşlar seni.
Nasılsın, iyi misin? Çok korktum. Başına bir şey geldi zannettim.
Çok iyiyim. Yani buraya kadar da şey yapmışsın, zahmet etmişsin.
Ne zahmeti. Sen iyi olup olmadığını anlamak için neredeysen oraya gelirim ben.
Sağ ol. Ama böyle yani sık sık görüşmemiz çok münasip değil. Bir daha gelme, olur mu? Ne dediğimi duydun mu?
Duydum, duydum. Duydum da düşünüyordum. Geçen zamanları düşünüyordum. Seneler nasıl geçiyor onu düşünüyordum. Eskiyoruz Yaman Hanım. Önce aynalar eskiyor. Yani baktığımızda yüzümüz, kaşımız, kirpiğimiz, elimiz, kolumuz hepsi eskiyor. Eskimek güzel aslında, eksilmedikçe tabii. Ama insanın yüreği bozuk bir saat gibi öylece duruyor. O hiç eskimiyor. Benimki de öyle. Bir de gözlerin. Gözlerin eskisi gibi. Gözlerin nemli mi? Yok. Gözlerin namlu. Eskisi gibi.
Hanımım, Fekeli Ağa'nın adamı geldi.
Hayırdır Çetin?
Ağam az bakabilecek mi?
Müsaadenle. Hayırdır?
Yoncacılar Müjgan Hanım'ı kaçırmış ağam.
Doğru mu? İznin olursa benim gitmem lazım Yaman Hanım. Acil bir vaziyet var da.
Tabii.
Tekrar geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Saniye, bu kapı niye açık kızım? Ben niye açık? Bak adam yol geçen gibi giriyor çıkıyor.
Tamam hanımım, ben söylerim kapıdakilere.
Gerek yok, ben söylerim ama git kapıyı kapa. Bu ne böyle?
Olur hanımım, baş üstüne. Olur.
Yoncacıların işi mi bu Çetin?
Öyleymiş ağam, öyleymiş. Doktor bey Nazire ablayı aramış. Ben de hemen soruşturdum. Yoncacılar taşbaşların evini basıyor. Kim var kim yoksa ateş açıyorlar. Kaçarlarken de taşbaşların oğlu da Süleyman'ı vuruyor.
Ne çakal herifler bunlar yahu. Tabii yakalanma korkusundan Süleyman'ı hastaneye götüremediler. Doktoru Süleyman'a getirdiler.
Öyle, öyle de ağam. Niye Müjgan Hanım?
Tek başına bir kadın Çetin. Yalnız başına oturuyor. Nereden bilsinler Yılmaz'ı? Ama çakalların özgürlüğü aslan ayağa kalkana kadardır. Hadi bas da şunlara bir yetişelim, gösterelim gününü.
Yetişiriz ağam. Yetişiriz evvelallah.
Gözyaşına sormuşlar, demişler senin görevin ne, ne yaparsın? Demiş ki arkamdan gelecek tebessüm için hazırlık yaparım. Gözyaşları ekmek kırıntıları kadar nimettir. O kadar değerlidir. Yüzünü gözyaşıyla yıkarsan tertemiz olur. Hani derler ya, ağlayana ağlama diye. Bilmezler ki gözyaşı dökmek ilaçtır. İyileşmek için kana kana gözyaşı dökmek gerekir. Ama işte bazen bazı acıları ağlamak yetmez. Ben üçünü birden kaybedince çok ağladım Yaman Hanım. Çok zor oldu. Hani itikadım kuvvetli olmasaydı belki canıma kıyardım. Ama kurban olduğum Rabbim bana o sabrı verdi. Sabır ve zaman. Hayattaki her şeyi bunlar yapar. Sabır ve zaman. Şimdi diyeceksin ki acın dindi mi? Dinmedi. Dinmezdi. Dinmeyecek. Unutmak zor. Ama alışıyor insan. Zamanla her şeye alışıyor.
Acını hayal bile edemiyorum.
Allah kimseye göstermesin.
Amin.
Sana oğlum affet diyemem.
Ama oğluma dokunma diyeceksin. Peki biz bunları daha önce konuşmadık mı? Sen benim sözüme itimat etmiyor musun da aynı şeyi tekrar tekrar söylüyorsun?
Söz konusu insanın evladı olunca sen de biliyorsun ki binlerce kere söz verilse bile insan hep acaba diyor. Yüreği çırpınıp duruyor.
Ben insanın affettiği kadar yüceldiğine inanırım. Çünkü insanı insan yapan affettikleridir. Sen o anne yüreğine söyle, yok yere çırpınmasın. Ben senin oğlunu affettim. Adnan Yaman'ı da affettim. Onu vurduğum için kendimi de affettim. Seni de hiç kötülemedim. Hakkında hiç kötü düşünmedim, hiç kötü söz söylemedim. Önümüzde çiçekli bir yol vardı, yürüdük. Elime, ayağıma, kalbime diken battı ama olsun dedim. Seni de affettim. Şimdi içime sığdıramadığım içimi sana dökemediğim için, hislerimi sana söylemeye cesaret edemediğim için sen de beni affet.